Selamünaleyküm gençler, oyunun sesini bir kısayım. Selam gençler, bugün sizlerle birlikte kaçış oyununa devam. Devam mı? What the fuck? Yani what the fuck yani. Bugün O B S'ten çekemiyorum çünkü O B S çok kastığı için. Bugün O B S'ten değil mobilde çekiyor, çok yani olmuş bu. Heh, tamam, şimdi kamera açısını düzelttim. Çok süper bir YouTuber'ım. YouTuber. Sen ne yapıyorsun lan göt? <clears throat> Hazır kasaptan kaçıyoruz bari. Ehliyetim kasaptan, Allah korusun nazarda. Ha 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 ha. Bok gibi. Abi bu ne? Hamsi midir uşağım bunlar? Göte bak göte, vırı vırı vır. Iy, çürümüş etler. Iy, bok gibi. Ben et sevmem gençler bu arada. Ben hiç et yemedim. Tek tavuk döner ve e, tavuk döner et sayılmaz mı lan? Ama ben et yemedim. Öyle çok yediğim şeyler olmadı. Babamın sot, et sotesini zorla yedim zaten. Yani öyle etçil türlerden hoşlanmam. Ama tavuk dönerlerden falan severim. Et döner falan olsa severim. Çünkü onlar bir döner. Dönüyorlar geliyorlar. Günah yani. <laughs> Yani eti severse sevmezseniz umurumda bile değil. <laughs> Şaka yapıyorum. Tabii ki de benim de umurumda olur mu? Olur belki benim. Bu ne arkadaş, diş mi yutar bir insan? Biz neredeyiz anasını satayım? Biz dükkandayız abi. Sıçıyor birisi ya. Baba boy. Uşağım hamsi beni öldürdü da. Bugün çok mutluyum. <coughs> Bugün çok enerjiyim desek daha yeridir. Bugün çok enerjiyim. Ya enerjik enerjik video çekiyoruz. Ben ters mi lan bu? Yes I don't ama video ters çıkarsa yeniden başlatacağız. Yeni... Senin okulun bloğun amına. Hadi bakalım. Roblox oynayınca bir at kafasılık ki at kafasılık ne ya? At kafası olasım geliyor yani. Yani süper bir at kafası olur. Ama benim kafamda at yok. Kafamda slime var. Slime kafası benim bundan sonra kanalımın adı. Ananı sikeyim de satlayacağım ben buradan. Onu bile düşmem. Ete de aa, et bizi öldürüyor. Aa, aa, buradan et sevenler linç atıyor. <laughs> Ananı sik. Wow! Neden eti bir ucundan yaladım diye beni öldürdünüz? Belki tavuk döner olarak yiyecektim. <laughs> <coughs> Öksürüğümle tabir götten çıktı. Kim sıçıyorsa artık o götü var. <clears throat> G T A beş gerçek hayata devam edelim mi bu arada? Yorumlara yazın. Like atın diyecektim. Bu arada nasıl olmuşum? O şapkadan kurtuldum ya. Yarım kaç yıl oldu o şapkayı takalı biz. Tabii ki de biraz değişik gezek anasını satayım. Ama bu kombinimi sevdim ben. Siz nasıl buldunuz kombinimi? İnşallah güzel bulmuşsunuzdur. Adam öldü amına koyayım karşımda. O değen şeyi sik. Kafam nerede? Kafam götüme girmiş. İşte tabir bu. Kafa götüne girmiş. Hani annem der ya, benim annem. Dilin götüne kaçtı. Benim de kafam götüme kaçtı. Siz orada çorbanızı kahvenizi için. Ben burada parkur yapayım. Ama sizi eğlendirmek için her şeyi yaparım. Kulaklığı çıkart. <coughs> Oğlum tavuktan su, sosis mi lan bu? Oğlum tavuktan da kıyma yapmazsın ya. Kıyma makinesi büyük ihtimal. Ya sosis aleti, şuna bak. Gökten bacak. Gerizekalı. Vay be. Mal. Vur lan birazcık daha. Oğlum ne yapıyorsun lan? Lan Yusuf ya adı ne? Yaşar'mış. Ee, Yaşar e, bence arkadaşım öleceğiz burada. Burası zora benziyor. Burası hardcore kardeşim bu. Hardcore'u bile geçtik o kadar önce zafer. <coughs> Özür dilerim gençler. E, boğaz enfeksiyonu olmuşum. E, enfeksiyonu evet. E, o olmuşum işte. Yani öksürürsem kusura bakmayın diyeceğim de siz de öksürüyorsunuz. İnsanlık hali. Burada pastırmanın ne işi var lan? <coughs> O ne lan? Kamera bir anda sapıtıyor. Daha demin de şey yedim. Salam yedik. Şaka şaka. Ee, salam değil neydi lan? Alamur muzu. Alamur muzu ne ya? <laughs> Bir dakikadır. Ha. Adı ne olacak diye bir dakika.
Ne yedik lan biz? Ben şimdi, şimdi cips kemirdim bir ananı sikeyim. Götüme niye değiyor? Ben şimdi cips, cips kemirdim. Aa, bir tane kaldı. Şu kaldı. Ee, çikolata falan yedim. Çikolata bisküvit de falan yedim. Yarın okula gidince de e, portakallı pop kek yiyeceğim. Bir de yanına Coco Star yiyeceğim. Coco Star'ı severim. Hindistan cevizli ya. Güzel oluyor. Hop. Ben Aa! Hindistan cevizli çikolatalı da severim. Bu bilgide ne yapıyorsanız yapın. Ama videomuzun ne alakası varsa çikolatadan, hani çikolatalar, bisküvitler. Ne yaptın lan? Oo! Bok mu kokuyor lan bu? Saman yiyeyim biraz. Samanyolu yiyorum galiba. Ay gıçıma ben. Orada sana gıçım değmese de kurtuluyordu. Geri kokladık. Bu bir yine göt kokusu. Bu çok şifa getir. İneğin götü. Vay be bu. Ne var? Bu sefer ineğin götünü koklamadım. Gövdeme soktum. Bağrıma bastım götünü. <laughs> İçeri çok enerjiyim bugün. O yüzden bu ne lan adam delirmiş demeyin. Bugün ananı sikeyim. Tamam oldu. Şimdi İmdat T V oyunculuğu başlasın. Ama kardeşim ne yapıyorsun ya? Oradan niye geçiyor? Tamam. Ay benim kafamı sik. Kafam yok ki, kafama adam bacağın arasına sıkıştırmış. Dibiri tampon beni sikecek. Dibiri tampon neyse benim sözüm. Bunu da Google'a yazın, söyleyin bakalım. Dibiri tampon ne demek? Tampon demek. Oo, Google çok akıllı. Amına kodumun çocuğu, atlayamadım oraya. Aa! Delirdim. Senin kafan kaf. O lazeri koyanı sikeyim. Neden inekleri buraya kapa sıkıldın? Amına koyayım. Tamam, geri kalanını söylemedim zaten. Kafadan götten salladım. Ay ben seni kafanı sik... Hmm. Ee, boş ver. Biliyorum bunları küçük kardeşimiz izliyor. Niye küfür ediyorsun lan derseniz. Küfürü sen gitsin. <coughs> Küfürü seven gelsin. Ama küfürü sevmeyenler de gelsin. Bari güzel bir komiklik olsun amına. Cadolar küfür ediyorlar, bir şey diyor musunuz? Berkay Akçay acık ediyor. Ona diyor musun bir şey? Enes Avcı diyor ama o sansürlüyor doğru. Kim diyor falan filan diyor. Yani ee, ikimizi karşılaştırsak kan bağı var sanki Enes Avcı. Şöyle bak. Kimse bak. Ayağım iki ayağımda üstten bakınca tövbe estağfurullahlık bir şey gözüküyor. Diğerleri geçti bana ha ha diye gülüyorlar. Amına kodumun bölümü. Bitireceğim videoyu burada. Geçtim. beş yüzüncü dakikada geçtim gençler. <laughs> Çık çık çık. Bu ne? İneğin ağzına toksik atık bırakmış. İnek. İnek. Bana mı bakıyorsun dostum? Gözünü oyarım seni. Şimdi ee, şu. Hop. Aa, bana. Senin ben. Puh. Tipini sikeyim. Burası tip. Hihi boy. İneklerle doğru yerler. Koçuk ananın ha. Ölürsem vallahi galibime gelme. Galibime gelmek isterim. İsterim. Boğuluyorum bokların içinde. Yeter artık ya. Yeter ya. Yeter. Yes I don't. Aa, şuradan geç. Şöyle. Şöyle aminim. Şöyle style. Kan style. Şöyle Efe style. Eskiden çok severdim. Hala seviyorum bu arada. Buradan Kaan. Kaan abiye diyecektim. Yanlış anlanmasın. İlkokuldaki Kaan. Arkadaşlar devam edemeyeceğim. beş yüz, beş yüz yaşıma geldim, hala burayı geçemiyorum. yüz yaş, yüz otuz yaşındayım. yüz otuz yaşında Roblox'ta oynayan ne demeyeyim. Zaten yüz otuz yaşında yaşamamış oluyorsun. Görüşürüz bye bye. Ay bıraktığımı zannettiniz değil mi? Evet. Pes etmiyoruz. Hiçbir zaman pes etmiyoruz gençler. Hiçbir zaman pes etmiyoruz kardeşim. Evet şu an. Hop. Hop.
Diline geleyim mi? O dile bak, ıpıslak piç. Girdik bakalım. Girdi bir alamete, gidiyoruz kıyamete. Bu dışarı ne? Oo, bağırsana bir bağırsaklarına gireyim bari. Ben bir mikrobum galiba. Ananı sikeyim. Gerçekten bir ineğin içinde nükleer varili var. Süper. Elmanın maşallah, o elma niye <laughs> hmm, havuç. Havuç gözlere devam. Havuç gözlere faydalı derler. Ama benim gözüme faydalı olmadı. Bu ayağıma faydalı oldu bildiğin. What? Yarık mı lan? Vay, bir ineğin kaburgası böyle mi olur? İneğin içinde bok bile var lan, bok. Sıçıyordur doğru. Bunlar da bir insan. Ama benim götümden kaç saattir bok çıkma. Yok. Şimdi sıçı. Söversem, söversin. Ama ne oldu? Ondan çıkıyor. Tamam. Güzelce sövdüm oyuna. <laughs> Pislik. Pislik. <coughs> Amına kodumun öksürüğü. Amına kodumun öksürüğü. Gelin beraber odaya bir şeyler sıkalım. Ben de kendime sıkayım bari. Bu benim parfümüm. elli lira. elli T L. T L, T L'nin başı alırsın doların başını. Evet, çok güzel bir şarkı. Ahında buluşur dolarım. Aa, bakın şimdi burada güzel bir sistem var. Beyninizi kullanacaksınız. Bu beyni gibi olmayacak. Bakın şimdi. Şöyle. Şöyle siz de yapıyorsunuzdur belki. Aynen şu. Evet. Videoda beyin kullandım. Evet. Evet bu. Gördüğünüz gibi böyle hileler yapabilirsiniz. Tabii ki bilgisayar P C'de falan olabiliyor. Mobilde de olabiliyor. Ee, ortadan değil. Gene diğer taraftan. Kamerayı bir şey ittiriyorsa demek ki o doludur gençler. Sonra da bu taraf. Bu taraf B B H. Videoda hile yaptık. P U B G Mobile. <coughs> Değilmiş P U B G Mobile.
Nasıl ya? Ortadan gitmiyor muydu? Allah'ım ya, ortadan gitmiyor muydu? He, orta boş. Yan kaburgalardan git. Kaburga mı? Böyle kaburga eğilmiş lan bu. Allah'ım ya. Aa! Neden bir hayvan içinde toksik atık olur ki? Baksana ye peşine. Galiba sümüğü bu hayvanın. Evet, sümüğü içinde boğulmadık demeyiz gençler. Hop. Puh! Sen gibi böyle bir siki. <coughs> Boğuluyorum amına. Adam öldü amına koyayım, yorumlarınızı alabilirim öksürüyor. Ananı sikeyim. Adam mı? Adam olacağım ölürüm daha iyi diyor değil Enes Avcı. Ben de.